Herkese merhabalar sevgili dostlar. Şimdi evde açılmış bir saç geldi. Bu saçı tekrar açamıyoruz çünkü tekrar açtığımız zaman maalesef saç daha fazla yıpranacak. Bunu test ettim. Hatta test edelim tekrardan. Şimdi bu saçı maalesef şöyle tutup çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi hatta geliyor. Bakın şöyle göstereyim. Bu saç geliyor, artık bu saça açıcı değmez. Sıkıntı yapar. Ama biz bunu mümkün olduğunca kumrallaştırmaya çalışacağız. Ama gördüğünüz gibi buralarda biraz bakırlıklar var. Mümkün olduğunca kumral tonlarda boyamaya çalışacağız. Dipler biraz fazla açılmış. Buralarda bakırlıklar kalmış. Ve dediğim gibi elimizden geldiği kadar kumrallaştıracağız. Tabi saçı bu arada yeşertmeden de bu işlemi yapmaya gayret göstereceğiz. Çünkü saç kritik olduğu için bir açmaya daha artık dayanmayacak. O yüzden direkt kumral tonlarında boyama işlemi yapacağız. Şimdi 7.4 kullanacağız. 20 gram 7.4 oldu. Saç yoğun. 7.42 kullanacağız. 7.460'tan kullanacağız. Evet, hepsini sıkıyoruz arkadaşlar elimizdeki boyaları. <clears throat> 8.19'dan da kullanacağız ama 8.19'u biraz az kullanacağız. Şu, evet. Şu yetecek. 10 volüm oksidan kullanıyoruz. Birebir çalışacağız. Şöyle. O da tamamdır. Şimdi uygulayacağız.
Miydiniz? Ya biz kakül istiyor da.
Hoş geldiniz. Ya biraz işim uzun ama.
Ne kadar zaman sürer?
Şimdi boyam var, kesimim gelecek. Biraz zaman alır.
Ne kadar zaman mesela?
Yani ne zaman?
Saati geçer herhalde.
Aha. Yani saat kaç şu anda peki?
3.30.
3.30.
Geçtik.
Yani belki 5.30 gibi falan alabilirim sizi.
5.30-6 gibi gelelim mi o zaman?
Tamam.
Biz buraya bir fön çektirdik de benim kızın aklında kalmış. <laughs> İlla oraya gidelim, o yukarıdaki çok güzel. Mezuniyet günüydü. Sağ olsun abi böyle çok ısrar etti ki almıştı. O günden bugüne unutamadık sizi yani.
Yani sağ olun. Sağ olun.
Tamam Tamam.
5.30'da gelin siz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Anne şunu 2 dakika söyle ne olur.
Sen şimdi ne renk sürdün bu saça?
8 1 7 1'in birleşimi.
Ama kapatamadın.
Aynen.
Peki hangi markaydı?
Koleston ya.
Koleston.
Halbuki kapatıcı yani o.
İçinden çıkan oksidan kaçlıktı?
6 bir tanesinde üçlük kullandık. 6 ve 3.
30. 6 ve 3 derken?
İkisini karıştırdık. Açıcı da farklı kullandık ya.
Biri %6, biri de %3 müydü?
Evet.
Açıcıda hangisini kullandınız?
Altılı.
Alo. Merhaba. Buyurun.
Evet, bu saç açılmış boyanmış arkadaşlar. 7-1, 8-1 ile karıştırılıp boyanmış. Gördüğünüz gibi yani boyadan eser yok. Hani bu aslında bu şey bir saç. Tam derslik bir saç. <laughs> Bu saç gerçekten derslik yani. O yüzden şimdi mesela evde bu seviyeye kadar açılan bir saçı boyamaya çalışıyor insanlar. Kapatmak mümkün değildir. 8-1 ile falan hiç kapatamazsınız. Gördüğünüz gibi buralar çok koyu. Bakır tonlarında. Yani o bebek kumralları falan, benim şu bakır açma boyama videosunda bir tanesi altına yorum yazmış işte. Demiş ki bakır saçı açmadan da kumrala boyayabilirdiniz demiş. Saçı yaktınız, yazık ettiniz gibi şey cümleler kurmuş. Yani şunu söyledim. Bakır saçı direkt kumrala boyayabilen varsa buyursun gelsin boyasın. Elini alsın, bakır saçın üzerine orta kumral rengi uygulasın bakalım.
Bazen insanlar kafadan atıyorlar bazı şeyleri. Bence hatalı bilgi verenlere gidip yorum yapsınlar onlar. Yani 9-0'la beyaz kapatanlara laf söylesinler. Kapattığını iddia edenlere. Şimdi dipler daha fazla açıldığı için önce diplerden boyuyoruz. Ondan sonra uçlara geçeceğiz. Bir de şöyle bir durum var. Eğer diplerle uçlar aynı anda boyarsanız uçlar her zaman daha erken renk alıyor. O yüzden ilk önce dipleri boyamakta fayda var. Daha sonra uçlara geçmekte fayda var. Zaten burada da dipler biraz fazla açıldığı için öncelik diplere veriyoruz. Dipleri boyuyoruz. Biz de oturduk şeyde. Etlik'te oturduk biz de.
Hangi mahallede abi?
Keçiören.
Şey Aşağı Erence tarafında.
Şeyde yo Melike Sokak var ya.
Ay hiç bilmiyorum oraları.
Melike şu şey pazarı var.
Aşağı Erence'ye yakın ama değil mi? Etlik dediğine göre.
Dur sana söyleyeceğim. Bir tane stadyum vardı ya. Stadyum bozma pazar var. Şeyde. İncirli İncir yok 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 oraya değil oraya değil.
Anteras'ın. Hı.
Şimdi bu aşağı eğlence göbekten yukarı doğru çıkıyorsun ya.
Hı hı.
General Tevfik Sağlam Caddesi var. Biliyor musun onu?
Hı, biliyorum Tevfik Sağlam Caddesi'ni.
Ondan yukarı doğru çıkıyorsun. Lokman Hekim Hastanesi var.
Evet evet, onlar İncirli'ye daha yakın zaten.
Lokman Hekim Hastanesi'nin tam karşısı sokağına girdiğin zaman sol tarafta şey vardı orada. Söyleyeceğim. Hazine lojmanları vardı.
Hı.
Orada kal.
Oradan niye geldin? Zaten o mahalle iyi değil çok da.
Biz yok şöyle biz oradan önce de Batıkent'te oturuyorduk.
Hı hı.
Biz Batıkent'i seviyoruz. Ben mesela Etli'yi hiç sevmedim çünkü çok kalabalık.
Aynen.
Trafiği yoğun,
Hem de insanı yani.
sokaklar daracık. Yani o yüzden ben sevmiyorum orayı. Hani şeyden dolayı dediğim gibi o trafik, sokaklar daracık.
Hı hı.
Çünkü orası da eskiden gecekondudan bozma olduğu için şey olmuş yani dar dar.
Hı hı.
Ara mesela akşam olduğu zaman araba park edecek sokak bulamıyorsun.
Aynen, bizim apartmanların önünde bile yok ki.
İşte
Başka apartmandan geliyorlar koyuyorlar mesela.
aynen. Yani sokakta yer bulamıyorsun. Bırak apartmanın önünü sokakta yer bulamıyorsun yani öyle bir yer.
Hı hı.
O yüzden sıkıntılı ben sevmiyorum yani. Çok kalabalık.
Burası Etlik, başka nerede yaşadın?
Şentepe, Gölbaşı.
Hı. Gölbaşı'nı niye sevmedin?
Gölbaşı mı?
Hı.
Yok Gölbaşı'na biz ta Ankara'ya ilk geldiğimiz sene
Hı. Sen nereden geldin de?
Yozgat.
Abi ben Yozgatlıyım.
Neresinde?
Şey babam Darıcılı, annem daha İnceli.
Darıcı daha ince.
Merkeze bağlı köyler ya. Sen neresindensin?
Darıcı Darıcı'yı duydum da daha inceyi hatırlamıyorum.
Darıcı daha büyük zaten. Şeye göre, daha yenicesine göre. Mahal, aynen.
Ha, daha yenicesi. He.
Şey Mahal'dan sonra bir kışla geliyor ya. Kışladan sonra da orası var işte.
Hmm. Yok bizimki şey Sorgun'a bağlı.
Hmm. Gidip geliyorsunuz mu?
Yani bazen zaman zaman.
Eşin de mi Yozgatlı?
Yok. Çorumlu. Biz birleştirdik, çorgat yaptık.
Onun içine gidip geliyor mu abla?
Ya eşim köyü pek sevmez ki. Eşim burada doğmuş büyümüş.
Ha.
Ha, ben köyde büyüdüm
Ben de Antalya'da doğdum.
mü?
Okulum burada.
Yani ben köyde büyüdüm de eşim köyü sevmez. Yani köy hayatını sevmez eşim pek. Beklikleri sürdük. Bir 10 dakika bekleyip sonra uçlara geçeceğiz. Şimdi evde açıldığı için buralar zaten en başta gösterdik, biraz bakırlıklar vardı. O yüzden kahve tonları da kullanarak o bakırlığı baskılamaya çalıştık. Küllü olarak 7.42 vardı. Yani bej küllü. O yüzden onunla biraz daha yoğun bejleri de kullanarak, biraz kahve de kullanarak buradaki bakırlıkları, aksi takdirde hani küllü renkler çok yoğun baskılayamazdı bakırlığı. O yüzden kahve tonları da kullanarak buradaki bakırlığı baskılamaya çalıştık. Rengimiz bu şekilde çıktı. Zaten açma gibi imkanımız yoktu. Aslında şu uçlarda biraz daha kumral tonlarında çıktı. Çünkü uçlar daha açık olduğu için eski ombreleri varmıştı. O yüzden uçlar biraz daha kumral tonlarında ama kahve kullandığımız için biraz kahvelik ön plana çıktı. Tekrar açamazdık çünkü saç fena yıpranmış. Açmaya dayanmayacağı için mümkün olduğunca hem küllü renklerden hem de kahve tonlardan destek alarak rengi bu hale getirmeye çalıştık ve renk de zaten bu şekilde çıktı. Şuradan güneşin ışığı vurunca daha çok şey yapıyor. Kahvesi ön plana çıkıyor. Maalesef.